Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayız. Bugün biliyorsunuz ki yeni bir mod geldi. Bugün değil, hani öyle birleştirdim yanlışlıkla ama yeni bir mod geldi. Blitz Royale. Mobil için çıktı bu ama hani inanılmaz güzel bir oyun modu. Yani çok fazla bot var ama hani madalyonlar falan çıkıyor. Her hafta hani bunu yüksek ihtimalle şimdi hemen başlayalım. Yüksek ihtimalle görmüşsünüz ama ben görmediyseniz diye hemen kısaca bir anlatayım. Oyun başında herkese aynı bir madalyon veriliyor. Bütün herkese. Ve bu madalyon hani değişiyor her tur. İkinci seviye olunca size rastgele bir lütuf veriyor. Üçüncü seviye olunca size rastgele bir eşsiz silah veriyor. Dördüncü seviye olunca size rastgele bir egzotik silah veriyor. Ve beşinci seviye olduğunuzda size oyundaki bütün lütuf, yani bütün lütuf değil de bir 4-5 tane lütuf veriyor. Ve tanrıların bozuyor da egzotik, yani eşsiz Japon balığı veriyor. 5. seviyede. Maksimum 5. seviye var. Bir de oyunda droplar çıkıyor ve droplar oluyor ve droplarda garanti bir şekilde bir tane madalyon çıkıyor. Bu madalyon belli olmuyor. Şu an mesela oyun başında da bir tane eşsiz silah da veriyor. Zeus, Kill Switch ya da Koçbaşı roketi oluyor genelde. Yani bu üçü oluyor zaten genelde de değil. Şimdi burada bizim başlangıç paketi dediğimiz bir yer var. Aa, adam geldi. Burayı ya. Adam göremedim ki ya. Neyse bunu unutun. Neyse maç çok hızlı bulduğu için çok da sorun yok. Ama hemen şöyle hiç kibirli kıyıları atlamadım. Atlamayacağım da. Konforlu kulaçları vereceğiz ya bir kere. Şunu. Hani o Davidos Button'ı basma sebebim benim en sevdiğim şey olması, onu da söyleyeyim. Bakın mesela bu oyun başında çalma gücü verdi. Ki benim şahsen en sevdiğim madalyon şu an. İkincisi çalma madalyon, çalma gücü bu arada aslında koçbaşı roketi geldi gördüğünüz gibi. En iyisi de Kauçko madalyonu. Hani Kauçko madalyonu muydu? Sınırsız cephane veren. Galiba Kauçko madalyonu. Daha adımı tam hatırlamıyorum ama çekmeyle Kauçko'ydu.
Tahmini olarak Nautica diyebiliriz. Şimdi hemen şundan güzel. Tamam, loot'um benim çok iyi şu anlık. Hatta şu an yani oyun başına göre bayağı bir loot'um var. İyi destansı. Lan. Mavi gazozu almayı unuttum, dur. Oğlum bota ölmem ya. Bota ölmem, bota ölmem. İyisi, adam sıkarken eğildi. Benim de kafam gitti. İyice bir- Lan. Şimdi güzel. Şimdi eşsizimizi ya bak bu oyunda şöyle bende bir pompalı laneti var. Oyun bana eşsizde de egzotikte de pompalı veriyor. Ama ondan önce de bir sürü bomba bir pompalı çıkıyor. Efsane pompalı çıkıyor ve bana oyun yine pompalı veriyor. Bu arada buradaki drop açılmış ve içinden çalma gücü çıkmış. Alınmıyor. Bize çalma gücü olduğu için. Yani o gereksiz bir drop oldu diyelim. Aha, altınlama. Ben bu altınlamayı görmemiştim. Dur açayım. Şunu şöyle kırmak daha hızlı oluyor. Evet. Buna bas desteği hani altınlamalarda bir %75 şansla çıkıyor. Bir de şu an normalde hafta sonu için getirirler bu bas desteğini ama kaldırmaları gerekiyordu. Ama kaldırmadılar. Yani o yüzden. Bir de fırtına canavarının pomponları da eklendi. Çok kanser bir şey zaten bu. Onu herkes biliyor kanserliğini. Fırtına canavarının pomponlarını. O yüzden hani bas desteğiyle de eklemeleri çok güzel olmuş. Çünkü fırtına canavarının pomponlarını bir tek bas desteğiyle dodge'layabiliyorsun. Şunu da alalım. Arkamda adam var galiba. Aha burayı. Oh! Oh oh oh. Ve bak yine. Bak fark ettin mi? Yine pompalı verdi. Lan yanlış silah yerine aldım. Oh! Oğlum bu bot ama hayvan gibi sıktı. Birisinin yerine değiştireceğim, dur. Korktum lan bir ara.
Aim'imi seveyim ben. Oğlum. Oğlum ben eğimsiz miyim lan? Ay benim eğimime... Abi yok, benim eğim bok gibi şu an. Lan koçbaşı roketi ne alaka? Şu an real adamlar var. O yüzden bundan... Şimdi mermisi tam değil, evet. Değilmiş. Tamam. Ya bu maçta bir win gelecek. Onu söz veriyorum. Win gelmeden bitirmeyeceğim ben bunu. Oğlum bunu açmamışlar. Bak bunu açmamışlar, şimdi cezalarını ödeyecek ben. Ya da Akın Ateş daha güzel. Ya bunu sadece buraya için atlanabilirsin. Mutlu hale sadece bu. Ya bunun için atlayasım var. Bazen atlıyorum. Şu an bu arada 1v1'iz. Cenk ve o da real. O yüzden toparlam. O yüzden. Aha. Aha. Hayır. Eğimimi seveyim ben. Ya bunu almam lazım. Adam bak. Gördünüz değil mi? Adama sıkıyorum. Tavana, adamın kafasının üstüne sıkıyorum. Neden? Akın ateşin mermi yukarı gidiyor. Aşağı da indiremiyorum yani. Teker teker sıkamadığım için mecbur tarıyorum. Yani iki tane malca maç kaybettik. Bunu almam gerekiyordu. Adam da bir de tamam, ben yine kontrollü kullanıcılara gideceğim. Hemen atlayacağız. Tamam. Yani Zeus'un kuvveti evet, fena sayılmaz bir madalyon. Çok da hani o kadar da böyle madalyonluk bir şey bence yok. Aha. Bak Doge'u gördün değil mi? Hemen şunun silahını alalım. Adama attım. Doge'u gördün değil mi yalnız? Kişisi üçlü. Tamam. Bunu açarsın lütfen. Aha.
Bu real lan galiba. Evet, real bu. Dur dur dur. Real bu. Tamam. Bak bu el biraz ısındı elim. Tamam şöyle bir. Çok güzel. Bak bu sefer pompalı vermesi işe yarıyor çünkü pompalım yoktu. Bu sefer pompalı vermesi işime yarıyor. Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. O yüzden bakın bir de bu pompalıyla şu taktik de çok güzel yapılıyor. O yüzden hani güzel bir doğu çıkarabiliriz buradan. Şu anda bana gizli isabet vermesini istiyorum. Yani gizli isabet değil, egzotikte bir taramalı versin. Şu oyundaki en güçlü taramalı verirse çok güzel olur ki. Vermişliği çok var. Niye vermesin ki? Alttan o adam bir rift daha bastı. Ben de arkasından gideceğim. Riftlerden iniş yok. O altınlamaya gidiyor. Evet evet, gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Real bu. Çünkü altınlamaya gidiyor. Bak 3 kişi altınlamaya koşuyor şu an. Ve ben bunu... Bu nasıl real değil lan? O realmış. Adam. Lan. Ulan. Lan vuramadı. Kaç tane küçük kalkan balon taşıyorsun? Ne? Ya adam düşmüş ya. Ay ben şaka gibi. Kanser bir oyun modu. Çok kanser bir oyun modu. Son maç win gelsin winle. Ben istiyorum ya. Sinirim bozuldu. O da her gün böyle videolar gelecek mi? Söz veriyorum. O yüzden takipte kalın diyeceğim, bildirimleri de açın. Akşamları canlı yayın belki gelebilir. Hani bir 6 yok, 6 olmaz. Bir 7 gibi canlı yayına gelebilirim sanırım, ihtimalle oynayacağım. Yani adam 50 tane kalkan balonu taşıyor. Adama sıkamıyorum. Sonra adam kalkan balonuna çıkıyor. Ben kalkan balonu içindeyim. Adam içeri giriyor. Abi kalkan balonu taşımak beleşçiliktir. Ben taşıyorum ama hani ben kullanmıyorum. Beleşçiliğe göre. Sen kalkan balonu nasıl sıkılmıyor?
Bak burada yine bir şöyle bak kalkan modu yani 2'de taşıyorum. 4'te kullandığım şey bak ben 1'de pompalı, 3'te taramalıysa pompa taşıyorum. 4'te de yedek silah. Şu anda bir dakika Ömer arıyor kendisi. Şimdi videodayız hemen. Şu an videodayım. Ha. Oğlum sen ölme. Ha ölmedin. 3 saattir adamı sıkıyorum. Evet. Sen de gel. Bugün canlı gelebilir belki. Ama belki. Canlı. Bir dakika bizi Zeus bastı. Nerede o? Vay vay vay. Adam değil ama bot gibi oynuyor. Öleceğim. Ya bu eğimim de benim. Bu eğimim de benim ya. Abi ben... Aga dur. Ya bak bugün bir win alacağız. Bu videoda bir win alacağız. Size söz veriyorum. Geçen adamı bak havadayım ya. Sıçrama madalyonundan dolayı havada düzgün bir şey anlamıyorum. Bak, elimdeki üç olsaydı havada duracağım. Düzgün vuracağım bak. Bir şey demeyeceğim ben ya. Hani bak. Yani çok fazla zıplama silahlı şeyleri sevmiyorum. Çünkü havada çok bir şey tutmuyor ve evet. Şimdi hemen şunu dörde alalım. Dedim kule.
Orada bir kargaşa çıkışı. Ya bak, şu eğimimi hiç sevmiyorum. Güzel bir şey at. Yine pompalı. Şaşırdık mı? Hayır. Adam. Şu bombanın gücü ne? Şu bombalı öyle bir güçlü ki.
Ama ben bunu bırak.
Yani adama uzaktan 103 vuruyor. Yani normal bir SMG vuruş mesafesinden 103 vuran bir pompalıyla. Oo, yanımdan koçbaşıyla geçti adam. Kim sıkıyor bana? Bu sıkıyormuş. Ya, ya yeter! Ya yeter ya! Win almadan bitirmeyeceğim. Sinir olursun, yemin ediyorum sinir olursun ya. Bak şu fazlalıktan madalyonu sevmemenin nedeni. Al. Sinir olursun. Yemin ediyorum sinir olursun ya. Adam akıllı bir madalyon ver oyun. Kalkan yerine bir madalyon ver. Ya da çalma gücü var ya da karagöl var. Şöyle düzgün bir madalyon var. Zıplamalı koşmalı bir şey olmasın istemiyorum. Oğlum videodan önce maça girdik ısınma. 2 maç. 2'de 2 yaptık. Burada 4'te 4, 4'te 0 yenilgi. 4'te 4 yenilgi diyelim. Adam akıllı madalyon ver. Lütfen yoksa çıkıyor.
Ha? Tamam, bu da güzel. Bu da güzel. Yani sınırsız koşu. Sınırsız nitro. Nitro diyor. Zıplamadan iyidir. Zeus'tan iyidir. Aa kral. Real adam iniyor buraya. Kaç tane adam iniyor lan buraya? Bu çıkışta. Çok güzel. Tamam. Burada başka adam kalmadı. Rahatladık. Susturucu tabancamızı da aldık. Tamam. Mermi kutusunu açalım. Ve bir öfke taarruz. Nerede bu? Tamam. Şunu alalım. Biraz sınırsız koşumuz var. Aha pompalı dur. Dur. Kesimci bırakacağım. Öyle koşu koşu ilerleyebilirim. Ben böyle full bir depar atıyorum. Şimdi şunu açalım, sonra VS çalışacağım. Tamam. Ama almayacağım. Güzel bir aim. 3 tane hammer tüfek. Ha, bu da çok şey ya. Merminin üstü atıyor. Dur. Başkası kullanmasın. <laughs> Ben bunu alacağım.
3 yılda bir sıkıyor. Bir pompalı eğimi gitince tutmayınca oyun bitiyor ve Pump and Dump'ı tabii ki de böyle yapacak. Bunun maskeli madalyonu gelmiş. Niye almadım bunu? Ezgi. Bak bununla teker teker sıkmak tabii ki de daha avantajlı da eğimimi sevmiyorum. Arkadan biri tarıyor. Aa, Selim Bey. Evet, buraya buraya. Tamam, Real'ı öldürdüm. Şovanix. Oo, fleten taşı ikilisi alırım. Yıkıcı pompalı çok güzel ve kesicinin altı patları. Lan. Bir dakika, bir dakika. Zaten taşı ikilisi tabii ki de böyle. Ne? Yani bu zaten normalde Tavrus da değil.
Ben öyle yapmadım.
Win gelir ya. Oha, bir şey söyleyeceğim yalnız. Ben böyle full dolaşsam oyun boyunca. Sonra çıkıp adamı kessem. Çok güzel. Sonra sen winimi yaz abi videoda. Bir zahmet bitsin artık. Çok şükür. Evet arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik. Çok şükür bir win aldık. 5 maç sonra. Kendinize iyi bakın. Bugün canlı yayın gelebilir. Görüşürüz. Bay bay.